Yerli halkın Van Gölü'nü deniz olarak adlandırmasının bir nedeni Van Gölü'nün büyüklüğü ise bir diğer nedeni göl üstünde bulunan adalar. Bunların en ünlüsü yerli yabancı turistlerin akın ettiği Gevaş'tan motorla ulaşılabilen Akdamar Adası. Efsaneye göre vakti zamanında bu adada yaşayan Ermeni başkeşişin güzelliği dillere destan Tamar adında bir kızı vardır. Adanın çevresindeki köylerde çobanlık yapan bir genç bu kıza aşık olur. Genç çoban Tamar'la buluşmak için her gece adaya yüzer. Tamarsa karanlıkta yerini belli etmek için onu bir fenerle bekler ve gence yol gösterir. Bu aşka karşı olan keşiş fırtınalı bir gecede elinde fenerle adanın kıyısına iner ve sürekli yer değiştirerek gencin yüzmesine ve gücünü yitirmesine sebep olur. Yorulan genç çoban boğulur ve boğulmadan önce son nefesiyle "Ah Tamar!" diye haykırır. Bunu duyan kız da hemen ardından kendini gölün sularına bırakır. O günden sonra ada Ahtamar ismiyle anılmaya başlanır. Bu efsane o günlerden günümüze hep anlatılmaktadır.